Bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Evet, silah modunu çekiyoruz. Çünkü beni çekmezsem döveceksiniz diye hissettiğim için artık dedim hani bir çekelim bakalım bu modlarda bir neler var. Çünkü yeni silah modları çok fazla çıktı ve güncellenenler de oldu. Zaten ben yakın zamanda güncellenenler de çekeceğim ama şu anda yeni bir mod daha çıkmış. Buna bakmak istedim. Hadi gel beraber bakalım istersen. Ama tabii yapman gerekenleri biliyorsun. Umarım bunları unutmazsın diye düşünüyorum. Artık kaç kere söylediğimi bilmiyorum, hatırlamıyorum bile. Şimdi kanka ne oluyor biliyor musun? Kurulumu videonun sonunda gösteriyorum. O yüzden sonradan diyebilirsin hani kuramadım falan filan diye. O yüzden bence videoyu sonuna kadar izle. Çünkü hem sonuna kadar izlemezsen kaçırabileceğin çok şey var. Hem de kurulumu yapamayabilirsin eğer orayı kaçırırsan. Çünkü izlemezsen, atlayarak veya izlemeye çalışırsan bunu düzgün kuramayabilirsin. Bunu söyleyeyim ben sana. Ben uyarımı yaptım. Yapacak bir şey yok. Şimdi hayatta kalmaya geçiyorum. Pardon, niye hayatta kalmaya geçiyorum ki? Peki eklentide neler var? İşte eklentinin ben bu silahların her birini ben almadım. Çünkü eklenti kurduğun anda sana veriyor. Mesela benim elime bunu şu anda bunu verdi ve, ve zaten açıklama olarak da buraya sohbet kısmına yazmış bazı şeyleri. Burada gördüğün gibi yapımcı ile ilgili tüm bilgiler, sunucu bilgileri falan filan var. Bunları istersen bakabilirsin. Beni şu anda ilgilendirmiyor. Benim ilgilendiren kısım tabii ki silahlara bakmak ve seni de muhtemelen ilgilendiren kısım burasıdır. Çok fazla eklentili silah modu falan da çektim. Daha önceki kanalda da var. Eğer daha iyilerinin gelmesini istiyorsan tabii ki yapman gerekenler de var. Biliyorsun hani videoyu beğenmek falan filan, eğer hatırlarsan hani bir zahmet. Neyse, bunları biliyorsundur. Yine hatırlatayım dedim. Aynı şekilde bunların mermileri var. Tabii ki doldurabiliyoruz. Bunu göstereceğim. Hani ben bu kadar uğraşıyorsam, erken atmaya çalışıyorsam sen de artık bir abone olursun. Hani abone olmayan kullanıcı kesimi gerçekten çok fazla. Hani yüzde yirmi beşi abone olmuş ama neredeyse yüzde yetmişinden fazlası abone değil ve izliyor. Niye böyle bir olay var bilmiyorum. Neyse, umarım düzeltebiliriz. Burada bazı silahlar var. Hemen şöyle bir denemeye başlayalım. Muhtemelen içi zaten dolu geliyordur diye düşünüyorum. Gördüğün gibi evet, boş geliyormuş. sıfır ve sıfır. Evet, güzel. O zaman mermi doldurmayı başta göstermek zorunda kaldığımızı düşünüyorum. Hemen ne yapacağım? Burada da bir iki silahın adıyla uyuşan bir mermi seçmem lazım. Yani ben mesela burada A U G silahını almıştım gördüğün gibi. Ve ne yapmam lazım? R P K'ymiş bu, neyse. Şimdi ben bu silahı aldım. Bunun ismini yazmam lazım. Mesela bu silah neymiş? Direkt buraya Makarov yazdığım zaman hem silahın kendisi hem de yanında mermisi beliriyor. Bu arada niye makas çıktı? Tabii ki makasla da bağlantısı var, bir zahmet çıksın. Evet, merminin üzerine gelmemiz lazımmış. Diğer modlarda da çok benzer olduğu için bu kalkan kısmına koyma olayı, bunu bir denemek istedim. Hani video dışında çok fazla bakamadım. Dediğim gibi çok fazla istiyorsunuz. Bunu erken atmak istiyorum o yüzden. Neyse. Zaten bu doluymuş. Ben bunu sıfır sıfır gibi görüyorum. Evet, bende bir tık saçmalık var. Neyse, sekiz mermi var. Bu şekilde ne yapıyoruz? Her bir atışımızda, yani basılı tutuşumuzda sıkabiliyoruz. Tabii ki bunun yanında bizim görsel efektlerimiz de eşlik ediyor. Aynı şekilde Windows ondaysan da sol tıkla ben aynı şekilde herhangi bir eğilme tuşunda ne yapabiliyorum? Dürbün açabiliyorum. Yani dürbün açmak istersem, yani tekrar bırakırsam da dürbünü kapatabileceğim anlamına geliyor. Evet, gördüğün gibi kamera yakınlaşıyor tabii ki dürbün etkisi yaratmak için ve bir nevi görünüşümüz değişiyor. Hani buradaki daha gerçekçiymiş gibi. Hani koşunca ne oluyor mesela? Bak, koşunca gördüğün gibi silah altta tutulmaya başlıyor. Bu sayede gerçekçilik artıyor. Hani direkt kılıç gibi de tutabilirdi. Hani normalde yürüyebilirdi ama burada bir animasyon daha düşünüldüğünü görmeye başlıyorsun zaten. Yani biraz garip duruyor ama olsun, güzel bence. Ve yandan da şöyle bakabiliyorum mesela kendine. Güzelmiş bu arada, gerçekten mükemmel. Üste baktığımızda Üstte kafasını çeviremiyor. Tek bir düzlemde hareket ediyor eğer elinde silah varsa, ama silahı bırakırsam bu karakterin kafası kameraya bakınca da böyle yukarı doğru getirince yukarı doğru bakacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ben bu silahı kullandım. Mermisini falan harcadım. Başka silahım var mı? Tabii ki var. Boş gibi zannettim, öyle gördüm, ne bileyim. Kafam karışıyor arada bir oluyor çünkü birden fazla videoyu bir anda çekince artık hani bu kadar fazla uğraşıyorsam artık sen de yaparsın bir şeyler, bir beğenirsin yani. Bu arada niye bunlar bomboş ki? Bizim işimiz yok. Mod çalışıyor zaten, sıkıntı yok. Evet, bu şekilde bana yine dolu geldi. Bu arada yaratıcı moddaysak bu mermi azalmıyor. Gördüğün gibi altmış mermi hiçbir şekilde azalmadan kullanabiliyorum. Ama hemen dürbünü göstereyim. Dürbünü açtığımızda, yani eğildiğimizde dürbünü açtığımızdayken bu şekilde göründüğünü söylemek gerekiyor. Tekrar gidelim bakalım bu konuşma animasyonu birinci şahısta nasıl görünüyor? Tabii ki mükemmel yapmışlar bu arada. Ve yine zıplarken falan filan da böyle ufak ufak sarsılmalar da eklenmiş. Ben daha çok ne arıyorum biliyor musun? Şuradan bir A W P mesela alalım. Tabii ki bu tam olarak A W P olarak geçmese bile bizim ihtiyacımızı karşılayacak. Yani dürbünü var. Dürbünümüzü açmak istediğimizde ne yapıyoruz? Tekrar geliyoruz, böyle basıyoruz. Bu arada beklediğimden daha küçük bir dürbün açıldı. Baştan belirtmek lazım. Aynı şekilde burada yürüdüğümüzde animasyonda bu şekilde gördüğün gibi. C S bir altı eskiden kaç yaşında oynuyordum? sekiz dokuz yaşında oynarken ben hep bunu kullanıyordum bu arada. Ne, şakasız yani, onu söyleyeyim. Çünkü bunun mermisi mermisi kaç tane? Yanlış hatırlamıyorsam bayağı mermisi vardı bunun. Evet, altın bir şey çıkarıyordu. Belki bu silahda değildir ama beni aydınlatabilirsin yorumlarda. Videoda ben tek kişi gibi olsam bile yorumlarda yine beraber konuşacağımız için bence bunları arada bir yazman önemli. Çünkü direkt kalp atamasam bile okumaya çalışıyorum. Merak etme, elimden geldiğince zaten kalp dağıtmaya çalışıyorum. Yorumları okumuyorum diye düşünmeyin. Evet, bunu da dürbünü açmak istediğimizde dürbünü kullanabiliyoruz. Oldukça fazla küçük tabii ki, buradan anlaşılması biraz daha zor. Ama daha iyi anlaşılabilir hale getirmenin yolu var. Envanterimizden çıktığımızda yani ayarlara girmeniz lazım. Burada ayarlarda dokunma ayarları, yani bizim telefonda kontrolcümüzü sağlayan kısım. Ne yapıyoruz? Kumanda kontrollerini bulmaya çalışıyoruz ve burada kumanda kontrolleri açık hale getirildiğinde ne oluyor? Tabii ki bir artı işareti ortaya çıkıyor. Yani bu şekilde mobildeyken daha iyi nişan almayı sağlayabiliyoruz. Tekrar kapatmak istersen de aynı yerde zaten var, merak etme. Nişan almayı oldukça kolaylaştırırken herhangi bir dizayn eklenmemiş. Sadece normal bir artı işareti olarak kalıyor. Ama nişan almanı oldukça kolaylaştırıyor mu? Kolaylaştırıyor tabii ki. Sanırım gördüğüm kadarıyla bunların yapımı olan bir durumumuz yok maalesef ki. Çünkü yaratıcıda bile direkt bunları modu kurduğumuzda elimize vermiş oldu. Yani hayatta kalmadayken de direkt böyle gelecekti muhtemelen ki muhtemelen yapımı da yok anlamına geliyor bu. Tabii ki diğer o gösterdiğim kapsamlı silah modlarına fazla benzemese de ilerleyen zamanlarda bunların güncellenmiş halini daha detaylı anlatabilmek için dünyalar hazırlayacağım ve bunları zaten yakın zamanda yayınlarım muhtemelen. O şekilde onları da incelemiş oluruz ama bu eklentiyi direkt çöp atmak istemedim çünkü bu da güzel bir eklenti. Hani diyorsan ki diğerleriyle çok uğraşmayayım, çok fazla silah var falan, oyunum kasıyor diyorsan ki benimki bile kasıyor gerçekten, ben en düşük çarklarda falan kullanıyorum ama ona rağmen kasıyordu mesela bazılarında. Hani bunu istemiyorsan bence bu eklenti de küçük bir eklenti. Hani arkadaşına böyle V S atacaksan mükemmel bir eklentilerden. Tek sıkıntısı ne? Burada envanterimizin hemen şu üst tarafında ekranın sağ tarafı var ya, orada ufak bir yazı var ama bu da çok bir önemli değil açıkçası. Hani çok daha fazla takmazsın bence. Ayrıca oyunun da herhangi bir opaklık ayarı kullanıyorsan burada bunlar da geçerli olmaya başlıyor. Mesela burada ben bazı ayarlar yaptım ve mobil menü boyutunu falan filan kıstığın zaman zaten bunlar da küçülüyor ama aynı zamanda işte buradaki mermi gösterme barımız daha da saydamlaşıyor. Bu arada gözünü rahatsız etmemiş olur. O zaman gel şu kuruluma bir bakalım. Sonrasında bir aradan çıkardığımızda son sözlerimi zaten söylerim. Oyunumdan çıkmam lazım, zaten bu olayı biliyorsun. Kayda çık dedikten sonra buradan istediğim bir dünyayı seçmem lazım. Ekranda gördüğün gibi bu arada Herhangi bir yazı tipleri de değiştiği için burada şey olarak yazıyor. Block Ops olarak yazıyor. Minecraft yazısı gideriliyor. Yani dünya yüklenirken o şekilde göründüğünü baştan söyleyelim aynı şekilde. Düzenlememiz lazım ya da yeni bir dünya oluşturmak lazım. Sen nasıl istersen ama ben düzenleyerek kullanacağım için burada gördüğün gibi çok fazla ayar yapmasak bile eklenti on megabayt yer kaplamış. Geldim buradan ne yapıyorum? İşte normal dünya, isim falan filan, bunları ben karışmayacağım. Direkt buradan ne yapıyorum? Aşağı iniyorum. Çünkü burada açmamız gereken bazı şeyler var. Eğer bunları açmadan da çalıştırabiliyorsan hatalı çalıştırıyor olabilirsin. Çünkü çalışsa bile çoğu şey çalışmayabiliyor. Mesela mermi dolduramayabiliyor ya da işte davranışı ya da animasyonu hatalaştırabiliyor kendisi. Bunu baştan hatırlatayım. O yüzden bunları açmakta bence fayda var diye düşünüyorum. Aynı şekilde ne yapmak lazım? Kaynak ve davranış paketinden açmak lazım. Çünkü bunları açmazsan yine çalışmayacak anlamına geliyor. Şöyle gösterebilirim sana, gördüğün gibi eklenti bu. Ve bu kapak fotoğrafını bulduğun zaman böyle açabiliyorsun. Eğer daha önceden bu eklenti sende yüklüyse önceki sürümü silmen lazım anlamına geliyor bu. Eğer bu eklentinin diğer eski sürümleri sende varsa tabii bu geçerli. Aynı şekilde buradan da davranışa geliyorum. Davranıştan da eğer otomatik açılmazsa kendisi buradan kendim açıyorum yine elimle beraber. Etkinleştire dokunmam yeter. Tekrar göstereyim. Mesela şu anda Minecraft yazıyor. Yüklensin bir dünyamız. Şöyle bir ilerleyelim. Evet, ilerlediğim anda şu anda şey yüklenirken direkt burası değişti. Hemen şuraya da sağ tarafa bir yazı da eklendi. İşte öyle. Şu anda denemeleri açtığımız için tabii ki sunucularda kullanamasak bile, çünkü az önce gördüğün gibi değiştirilmiş dünya diyor. Biz bunu değiştirdiğimiz için ve bazı kazanımları artık kazanamayacağımız için bunu beraber oynamakta bir tık sıkıntı ama eğer arkadaşına fark ettirmeden bunları yaparsan yine fark ettirmene ne gerek var ya, şaka yapmıyoruz ki biz. Önceki videoda kaldı aklım ama şunu söyleyeyim. Bir beraber bunları yaparak yine single oynayabiliyorsunuz. Bu şekilde iki kişilikte bu eklenti çalışabiliyor. Sadece denemelerin açık olması lazım. Neyse, umarım buraya kadar izlemişken de bir şey daha unutmamışsındır. Hani abone olmayı, hani bildirimi açmayı, belki de ne bileyim bildirimini açtıktan sonra da tümünü seçmeyi belki unutmazsın. Eğer gerçekten bu kanalı seviyorsan, hani gerçekten izleyip de abone olmayıp bunları yapmıyorsan da hata yapmış oluyorsun. Çünkü gelecek daha çok fazla modu kaçırıyorsun. Takip etmeyerek, destek göstermeyerek de daha iyi modların gelmesini belki de engelliyor olabilirsin. Hani tek kişi bile olsa buradaki tek kişi bu topluluğu da oluşturuyor, unutma. O zaman hadi bakalım diğer modlarda ben yine burada olacağım. Ama tabii hem yorumlarda sen de kendini belli et hem de burada olmayı tabii unutma. İzlenme sayısı olarak seni de görmek istiyorum aramızda. Umarım görebiliriz diye düşünüyorum artık. Hadi bakalım, bay bay.